İşte orada örümcek kafalı. Benden önce gelmiş. Merhaba örümcek adam. Ben geldim.
Vay Joker efendi, geldin demek. Nasılsın?
Seni hiç ilgilendirmez örümcek adam.
Evet, ben de öylesine sormuştum zaten. Şimdi dinle Joker efendi. Arkanda gördüğün o polis arabası var ya, işte onu test edebilmek için senin de benle gelmen gerekiyormuş. İyi bir insan olman için uğraşıyorlar. Benden alacağın önemli dersler varmış.
Peh, kesin öyledir.
Ben de hiç hoşlanmadım bu fikirden ama o arabayı kullanabilmek için buna mecburum. Sana katlanacağız mecburen.
Evet, ben de sana katlanacağım. Kabul etmezsem hapsi boylarmışım.
Haydi gidelim o zaman. Vay be, şu arabanın güzelliğine bak. Ferrari marka bir polis arabası kullanacağız. Hem de Joker'le birlikte. İnanamıyorum. Joker hazır mısın?
Hazırım hazırım. Hadi bas şu gaza da gidelim artık. Bir an evvel bitirelim şu görevi.
Tamam, gidiyoruz.
<laughs> Adamı ezeceksin yahu.
Pardon dostum. Olur böyle şeyler. İlk kez kullanıyorum bu arabayı.
Hani benim silahım? Polis dediğin silahlı olur. Çatışma çıkarsa ne yapacağım ben? Ateş ederlerse taş mı atacağım onlara?
Al sana silah.
Bu ne be? Oyuncak tabanca gibi.
Bu bir şok cihazı. yirmi bin volt elektrik veriyor. Belli bir süre bayıltıyor.
Pe! Böyle silah mı olur be?
Öyle deme Joker. Çok iyi bir silahtır o. Seni de bayıltmıştım ya geçen.
He, o silah demek bu ha? Yalnız bazen bayıltmıyor söyleyeyim. <laughs>
Evet, bazen bayıltmıyor. İşte o zaman sıkıntı. Şurada polis birini kovalıyor Joker. Evet, bir kamyonu kovalıyor galiba.
Bırak kovalasın ya, bize ne?
Olmaz. Yardım edeceğiz.
Biraz yavaş git kardeşim. Arabanın önünü dağıttın zaten.
Dur ya, yoksa şu siyah arabayı mı kovalıyor? Ay çarptım. Yok yok, kamyonu kovalıyor. Hemen önüne geçmeliyim.
Peşinde polis var zaten. Biz niye gidiyoruz be?
Durduracağım o kamyonu.
Ya kamyonun altına giriyorsun.
Dur, adam indi. Yakala Joker onu.
Kimi ya? Ay o ne be?
Ha, vurdular bile. Durun, ateş etmeyin ya. Ben örümcek adam, yakalardım onu. Of, sen kime ateş ediyorsun Joker?
Ya bana ateş ediyorlar, ne yapayım?
Gidelim buradan. Adamı yakalayacaktık ama vurdular.
Bize ne ya?
Bize ne olur mu Joker? Vurulmasına gerek kalmadan yakalayacaktık işte.
Pe! Arabayı parçaladım be.
Arabayı tamirciye götürelim.
Yavaş kardeşim be ya.
Önüne geç.
İşte geçtim önüne. Çıkıyorlar, dikkat et. Ben kırmızılıyı alıyorum. Sen de yeşilliği bayılt. İşte bayıldı. Vuramadın Joker.
Bu silahın menzili kısa. Ne yapabilirim?
Bayıltacağım onu. Ah, benden önce vurdular. Gidelim Joker. Ee, Joker efendi, işleri bitti dostum. Sen ne yapıyorsun?
Ha öyle mi? Emin misin? Haydi gidelim o zaman. Ya kim verdi sana ehliyeti? Her direğe çarpmak zorunda mısın? Anam adama çarptı.
Evet, şimdi daha çok kızdım işte.
Ben de kızdım. Yakala onu örümcek.
Çok hızlı gidiyor.
Altında Ferrari var. Sen daha hızlı git. Ah çarpma şu direklere.
Şimdi önüne geçeceğim. İşte böyle. Ellerini havaya kaldır ve hemen arabadan çık. Kaçıyor. Yakala onu Joker.
Gel buraya. İşte böyle. Oy o ne ya? Sana ne oluyor be? Herkes bana ateş ediyor. Neden ateş ediyorsun? Aynı taraftayız aslında. Ben Joker, tanımadın mı? <laughs> Kalkma seni yamulturum. Birisi de oradan ateş ediyor. Ama bayıldı. Bak hala ateş ediyor. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ha! Sakın ateş etme. Bırak o silahı. Bırak dedim sana. İşte böyle. Motosikletle polisçilik mi olur kardeşim?
Arabamız tamirde Joker ve suçlular boş durmuyor. Bak yine polis birini kovalıyor. Hemen yardım edelim.
Pah! Ya bu şehrin tek polisi biz miyiz ya?
Şimdi öne geçeceğim.
Geç geç, zaten hep önüne geçin. Oh!
Ateş ediyorlar. Hemen durdurmalıyım. Gel buraya. Al. Ah ulan kapıya vurdum ya. Sen niye bana vuruyorsun? Teşekkürler Joker. Bak bu kaçmaya çalışıyor. Bu suçlu mu? Evet, kaçtığına göre. Gel buraya. Yat yere. Yere yat. Bu kadar. Gel Joker.
Şehirde başka polis mi kalmadı be? Her şeye biz koşturuyoruz.
Şikayet etme Joker. Hadi gidip arabamızı alalım. Hey sen, o elindeki nedir çabuk söyle.
Sadece sigara içiyorum.
İçmeyeceksin. Sigara sağlığa zararlıdır. Sigara denilen şu şeyden nefret ediyorum. Resmen zehir. Joker.
Ne var? Oh!
Arkana dikkat et.
Seni şimdi var ya ben seni... Al sana. Al sana. Çok sağ ol. Beni uyardın.
Önemli değil Joker. Ortağız şu an.
Yalnız yumruğu yedikten sonra uyardın.
Son anda fark ettim dostum. Bak dostum diyorum.
Pa! Dostummuş. Yine mi yav? Ne kadar çok suçlu varmış bu şehirde. Bu sefer bari önce polisi durdur.
Evet, bu sefer öyle yapacağım.
Hadi.
İşte oldu. Haydi şunu yakalayalım şimdi. Iskaladım.
Ne yapıyorsun be? <laughs>
Şimdi vuracağım arabayı. İşte böyle. Ellerini kaldır ve yavaşça dışarı çık. Bir aptallık yapma. Teslim ol sarı çocuk. Seni tutukluyorum. Kaçıyor. Yakala Joker.
Peh, ben yoruldum. Sen yakala biraz da.
Tamam, gidiyorum. Hiçbir yere kaçamazsın dostum. Orada beklesen iyi edersin. İşte böyle. Akıllı ol. Kaçma diyorum sana. Gel böyle. Ve dur orada. Bunu yüzlerce kez yapabilirim. Joker, buraya bir ekip çağırıp gidelim.
Ben çağırdım zaten.
Aferin Joker. İşi öğreniyorsun. Polisliği sevdin galiba.
Tabii canım. Mecburiyetten duruyorum burada. Yoksa çekip gideceğim.
Hadi gel gidelim.
Bekle beni.
E hadi.
Geliyorum, yoruldum. Ben senden daha yaşlıyım. Büyüklerine saygı göster örümcek adam.
<laughs> Güldürüyorsun beni Joker. Joker, sıkı tutunsan iyi olur. Artık yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz.
Vaa! Ne yapıyorsun be? Ne biçim araba sürüyorsun? Öldürecek misin bizi?
Bu son testimiz dostum. Çok hızlı gideceğiz şimdi de.
Hayır, hayır.
Sıkı tutun.
Hayır, yapma bunu.
Wow!
Yapma bunu. Vaa! Ay senin gibi şoförüm be.
İşte geldik.
Nereye geldik? Denize mi gireceğiz şimdi de?
Yok yok. Şu ileride bizim için bir helikopter var. Ona binip gideceğiz Joker.
Ha, iyi o zaman. İşte bunu sevdim. E şimdi ne yapıyorsun?
Bu arabayı patlatmam lazım. Birileri alıp götürmesin.
Ha. Hadi elini çabuk tut da bir an evvel gidelim buradan.
Tamam tamam.
Arabayı ben de sürmek istiyordum. Parçaladın ama beceriksiz.
Joker.
Yine ne var yahu?
Oradan çekilsen iyi olur.
Uaa! Ya biraz erken söylesen olmaz mı şunları? Böyle atlardım o zaman.
Tamam Joker, bir dahaki sefer öyle yaparız. Haydi gidelim. Şu tepeye çıktık mı işte helikopter orada.
Beni bekle be.
Gel Joker. Bin haydi.
Be, ne biçim helikopter be? Benimki daha güzel.
Kusura bakma Joker efendi. Ellerinde bu varmış.
Tamam hadi neyse bakalım.
İşte kalkıyoruz.
Bunda da deli gibi sürmezsin umarım. Araba sürüşün felaket. Bakalım pilotluğun nasıl?
Joker.
Ne var?
İyi bir insan olmak nasıl bir duygu?
Ne demek istiyorsun be? Ben zaten hep iyiydim ki.
Bunu söylediğine inanamıyorum.
Ne yaptım ya ben sana?
Neler yapmadın ki? Bak şimdi.